Büyük bir hata yaptı. Ben kendi adıma söz veriyorum. Arti'yi tekrar bu eve gelin olarak getireceğim. Çok yakında.
Peki. Sen ne zaman istersen o zaman söyle. Ama gelinle o küçük torunun Prashant'tan ayrılmasına izin verme.
Elbette abla.
Babam neler söylüyor? Yaş'ı bırakıp Prashant'a mı döneceğim? Hayır. Öyle bir şey mümkün değil. Ben ondan asla ayrılamam.
Güzel oğlum.
Az önce ne dedin sen?
Neden öyle konuştuğumu gerçekten anlamadın mı Şoba? Ablamı sen de benim kadar iyi tanıyorsun. Onu susturmanın tek yolu buydu maalesef. Anladın mı?
<laughs> Evet Bay Dubey, biz artık izin isteyelim. Bir kez daha çok tebrik ederiz, mutluluklar.
Sağ olun.
Hepinize çok teşekkür ederiz. Buraya geldiğiniz ve sevincimizi arttırdığınız için.
Hepiniz geldiniz ya, bu çok iyi hissettirdi.
Çok sevindim. Hoşça kalın.
Arti, benim kısa bir görüşmem vardı. Görüşmeden sonra seni almaya geleceğim.
Hayır Yaş, ben de giderim.
Hayır Arti, hemen dönerim.
Evet, evet sen kal. Burası senin kendi evin.
Alo? Evet, hazırlıklar nasıl gidiyor?
Efendim, bize söylediğiniz gibi süsledik. Şimdi fotoğrafı bekliyoruz.
Hı.
Şaba anne, şimdi bir şoför gönderiyorum. O gelince Arti'yi sana daha önce söylediğim adrese gönderebilirsin. Evet. Teşekkürler. Bugün sana her şeyi söyleyeceğim Arti. Gerçi muhtemelen gözlerimden okumuşsundur.
Bunu anlamaya çalış hala.
Dur oğlum, bu bir fırsat. İçinden geçenleri söyle. Sen bekle. Nereye gidiyorsun?
Yaş'a gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Buraya gel. Bak ona. O senin ilk aşkın. Birlikte yaşamaya ve ölmeye yemin ettiğin kişi. Onu bırakıp başkasıyla mı gittin?
Hala, neden böyle konuşuyorsun? Artık bunların bir anlamı kalmadı.
Bir anlamı var. Ben ona sadece sana ait olduğunu hatırlatmak istiyorum. Hatırlıyor musun? Senin onunla evlenmene hiç razı gelmemiştim. O zaman Satu'ya bile söylemiştim. Ama sen inat ettin. Sadece Arti ile evleneceğim diye tutturdun. Senin mutluluğun için hepimiz kabul ettik. Ama sen kocana ne verdin bir söyler misin? Evliliğinle güzel yuvanı bıraktın, başka bir adamın yanına gittin.
Ben onu bırakmadım hala. O beni bıraktı.
Alt tarafı başka bir kadınla gitti. O kadar değil mi? Herkes benim çocuğumu olayla suçluyor. Evet, sana ihanet ettiğini kabul ediyorum ama sen ne yaptın? Onu gerçekten seviyordun değil mi? Oturup geri dönmesini bekleyemedin mi? Düşün. Efsanede kral karısını bırakıp başkasıyla evlenmişti. Ama karısı ona duyduğu sevgiyi kalbinde canlı tuttu. Ama sen birkaç yıl bile bekleyemedin. Şuna baksana. İçindeki kederi, üzüntüyü görmüyor musun? Gülümsüyor ama yüreği kanlı yaşlar döküyor. Ne zaman seni yabancı bir erkekle gülümserken görse neler yaşıyordur hiç düşünüyor musun?
Yaş yabancı bir erkek değil. O benim kocam. Ve
Benim bildiğim bir kadın koca olarak kabul ettiği adamın elini tuttuktan sonra onunla sonsuza kadar evli kalır.
Prashant sadece küçük bir hata yaptı. Ama sen ona öyle bir ceza verdin ki öz oğlu bile ona amca diye diye büyüyüp gidecek. Sen kendi hayatını düzene sokmuşsun. Yeni evinde yaşıyorsun. Prashant'ı hiç düşündün mü peki? O senin ilk aşkın. Sevgili kocan. Düğünde kırmızıları onun için giymemiş miydin? O ölmüş gibi mi yaşıyorsun? Eyvah eyvah. Kayınvaliden seni yeniden evlendirmiş olabilir. Ama ben bunu kabul etmiyorum. Sen hayatın boyunca Prashant'la yaşamak zorundasın.
Hala.
Hayır hala. Bu mümkün değil. Asla olmaz.
Dur. Dur bekle. Bekle.
Hala. Hayır hala. Onu durduramazsın. Bırak gitsin. Artık her şey için çok geç.
Arti ile Prashant'ın bir düğün fotoğrafı daha vardı. O nerede? Yoksa yanlışlıkla Yaş'a mı verdim?
Anne. Anne baksana. Hala gereksiz yere Arti'ye...
Ben çok büyük bir hata yaptım. Arti'nin yuvası yıkılacak, her şey mahvolacak oğlum.
Hayır anne, sen merak etme. Bir şekilde halaya Arti'ye öyle dememesi gerektiğini...
Hayır, konu o değil oğlum. Ben büyük bir hata yaptım. Yaş benden Arti'nin çocukluk fotoğrafını istemişti. Sanırım aceleyle çocukluk resmiyle birlikte Arti ile senin düğün fotoğrafını da verdim. Eğer onu bir şekilde görürse...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.